Elmaslar, şu elmaslara bak ne güzel.
Lan kalk birader kalk. Ne elması oğlum, elmas falan yok burada birader.
Fakir beni rahat bırak. Elmasları alacağım. Elmaslar buraya gelin, kaçmayın.
Lan oğlum rüya görüyorsun birader. Kalk diyorum lan kalk.
Tamam. Ne? Rüya mı görüyorum? Ne oluyor ya? Oba! Bir takla atarak yatağımdan kalkarım o zaman ya. Fakir ne oluyor oğlum? Ne rüyası? Elmaslar nerede? Sen mi aldın?
Oğlum ne elması birader, kafayı mı yedin ya? Ulan elmaslar galeri dükkanında. Hadi birader git şu arabaları sat artık abi ya, zengin olma vakti.
Doğru diyorsun fakir. Doğru diyorsun. Hemen galerici kıyafetlerimi giyeyim bakalım. Hop hop hop. Oba! Bugün böyle takılma vakti. Ulan şu halime bak ya. Elmas değil artık altın kıyafetlerimi giydim abi. Efsaneyim ya. Ulan var ya, milyoner olmak çok güzel bir şey fakir. Neyse oğlum, ben galeri dükkanına gidiyorum.
Tamam birader görüşürüz.
Arkadaşlar sizler de galeri dükkanıma gidip o arabaları satmamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım abone olun. Tamamdır, hemen gidelim bakalım. Günaydın canım ailem.
Aşkım günaydın. Ne yapıyorsun ya?
Galeri dükkanına gidiyorum.
Babacım görüşürüz.
Görüşürüz oğlum benim. Hemen gitmem lazım. Bir an önce galeri dükkanını açmam lazım arkadaşlar. Galeri dükkanımızda bir sürü satış yapmamız lazım. Arabalarımıza bak ya. Gerçekten efsane arabalarımız var. Lamborghini'miz var burada gördüğünüz gibi. Burada bir G-Wagon'umuz var. AMG arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi G65, G63 AMG, pardon kafam karıştı. Burada da Rolls Royce'umuz var abi. Çok güzel durmuyor mu? Kapıya bak be. Felaket gerçekten. Neyse tamam. Bu arabaları benim bir an önce satmam lazım ve daha fazla para kazanmam lazım. Bu kıyafetler de gerçekten harika ya. Çok iyi. Oba, hemen şöyle yerime atlayalım bakalım. Tamamdır abi. Kıyafetlerimizi giydik abi. Galeri dükkanımızın başına geçtik. İşimizin başındayız. Bakalım ne kadar para var. Ana, kasada hiç para yok. Lan oğlum bu arabaları benim satmam lazım. Yoksa fakir kalacağım. Of ya, gelen yok giden yok abi ya. Vallahi anlamadım arkadaşlar ya. Benim bu arabaları satmam lazım. Allah Allah, niye müşteri yok arkadaşlar? Vallahi çözemedim ya. Vallahi bu kasada bomboş kaldı arkadaşlar. Bu kasayı bizim doldurmamız lazım. Bize bol bol müşteri lazım. Of arkadaşlar, vallahi yoruldum deadpies ailesi ya. Burada satış yapmaya çalışmaktan yoruldum arkadaşlar. Daha uykumu da alamamışım ya. Of ya, gerçekten uykumu alamamışım. Neyse abi, eminim ki birazdan bir müşteri gelecektir ve bu arabaları satacağım arkadaşlar. Güveniyorum kendime. Ha? Ne oluyor lan? O ses neydi? Bir ses mi duydum ben? Ah, vallahi bir ses duyuyorum. Allah! Ne oluyor oğlum? Tövbe bismillah. O ses neydi lan? Arkadaşlar yemin ederim bir ses geldi. O ses neydi lan? O ses neydi? Allah Allah. Arkadaşlar. Ah, ah, ne oluyor lan?
Bir sesler var oğlum. Tövbe bismillah. Oğlum gündüz gündüz ne oluyor? Allah Allah, kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Vallahi kafayı yiyeceğim. Burada da kimse yok. Bu ne oğlum? Burası niye kırık lan? Allah Allah. Kimse yok abi. Vallahi kimse yok. Anlamadım. Herhalde ben galipten sesler duyuyorum. Kafayı sıyırdım arkadaşlar birazcık. Bu ne ya? Allah Allah, neyse dur, tamam sıkıntı yok. Ben yukarı kata çıkıp yemek mi yesem? Açlıktan mı oluyor bunlar hep ya? Allah Allah, ben arkadaşlar gerçekten anlayamadım. Arkadaşlar vallahi oturdum. Şimdi birazdan yemek yiyeceğim. Biraz dinleneyim abi, böyle olmaz bu iş ya. Allah Allah ya, bu sesler nereden geldi gerçekten anlamadım arkadaşlar. Allah lan, o ne? Ha! Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey gördüm ben. Bir şey gördüm. Aa, galeri dükkanını falan kapat. Gidiyorum lan oğlum. Aa, arkadaşlar benim gördüğümü siz de gördünüz mü? Lan fakir. Oğlum fakir buraya gel. Ha, fakir nerede? Fakir nerede?
Babacım ne oluyor, sen kafayı mı yedin, niye bağırıyorsun?
Aşkım fakir yukarıda ya.
Ne oluyor lan? Ne oluyor birader? Allah Allah. Ne bağırıp duruyorsun abi? Ne beni bağırıyorsun?
Kardeşim oğlum başıma gelenleri bir duysan kafayı yersin. Kardeşim The Mimicer diye bir karakter var mıydı?
Birader lan oğlum onlar yalan ya. İnanma öyle şeylere. Manyak mısın birader? <laughs> Ulan var ya amma da korkak adamsın he.
Lan ne yalan oğlum? Dur kıyafetlerimi değiştireceğim, bekle. Arkadaşlar şu kıyafetlerimi değiştireyim. The Mimicer mıydı o? Neydi lan o? Hop tamamdır arkadaşlar. Kendi kıyafetlerimi giydim. The Mimicker'dı galiba. Vallahi kafayı yiyeceğim. O neydi kimdi bilmiyorum. Of ya fakir, yemin ederim The Mimicker'ı gördüm kardeşim. Garip garip sesler geliyordu kulağıma. Lan oğlum galerinin üst katına çıktım. Arkamdan beni izliyordu.
Ya birader sen hayal görmüşsün. Öyle şey olmaz.
Babacım vallahi korkuyorum bak, The Mimicker'ı görmek istemiyorum ben.
Ya ben istiyor muyum sanki oğlum? Kurban olayım. Ya ne yapmamız lazım lan? Bu evi koruma altına alalım.
Ya birader saçmalama.
Aşkım belki de fakirin dediği doğrudur. Sen hayal görmüşsündür belki de.
Ya ne hayali kardeşim? Yalan mı söyleyeceğim size? Kafayı yedim diyorum oğlum.
Birader sen bence git o galeri dükkanındaki arabaları bir an önce sat abi, ne dersin?
Ya fakir var ya, gerçekten seni döveceğim ya.
Ya birader bırak bu işleri ya. Oğlum The Mimicer falan yok. Bunlar sahte şeyler. İnanma abi.
Of ya tamam fakir, inanmıyorum ama vallahi o Mimicker'ı görürsem fotoğrafını çektiğimde seninle görüşürüz, tamam mı?
Tamam lan birader, anlaşıldı.
Hadi bakalım bay bay. Ben şimdi akşama kadar galeri dükkanında takılacağım. Ha, arkadaşlar gidelim ve galeri dükkanında bir an önce çalışalım. Koş! Koş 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 koş. Tamamdır abi. Bu galeri dükkanında bir gariplik var. O neydi lan, bir şey gördüm sandım burada. Abi ben kafayı yedim. Paranoyak oldum iyicene ya. Vallahi korkmaya başladım arkadaşlar. The Mimicker'ı biraz araştıralım bakalım. Şöyle bir araştırma yapalım birkaç arkadaşlar.
Lan bilgisayar başında uyuyor mu kaldım ya? Aa, hiçbir şey yok. Akşam mı oldu? Ulan The Mimicer bana zarar vermediyse demek ki ben gerçekten hayal gördüm ya. Allah Allah arkadaşlar, bakıyorum etrafa The Mimicer yok. Üstüme de kamera aldım gördüğünüz gibi. The Mimicer görürsem fotoğrafını çekmek için arkadaşlar, ama gördüğünüz gibi ortada The Mimicer falan hiçbir şey yok abi. Ben anlamadım valla. Bu The Mimicer beni mi korkuttu yoksa ben gerçekten kafayı mı yedim, hayal mi gördüm? Allah Allah ya. Arkadaşlar valla ben The Mimicer falan göremiyorum bir yerde. Ama arkadaşlar o The Mimicker'ı bir bulursam var ya çok kötü yapacağım. O Mimicker'ı bulup bir an önce arkadaşlar fotoğraflarını çekmem lazım deadpies ailesi. Ha? Ne oluyor lan? Aa, gördüm gördüm gördüm. Fotoğrafını çekemedim. Allah, kaç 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 kaç. Fakir fakir fakir.
Ne oluyor lan? Ne oluyor birader?
Oğlum aşağı gel çabuk. Silahlanmamız lazım. Kıyafetlerimizi giyelim. Hadi oğlum çabuk gel aşağı. Koş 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 koş. Eve koş abi. Eve koş. Ben geldim.
Aşkım ne oluyor, sakin ol.
Birader sen ciddi misin?
Evet fakir evet. Aferin, kıyafetlerini giyerek iyi yapmışsın. Bekle ben de geliyorum. Hemen kıyafetlerimi vesaire giymem lazım. Bu The Mimicer gerçek arkadaşlar.
<laughs> The Mimicker'dan kaçamazsınız. En fazla saklanabilirsiniz. Ama The Mimicer sizi bulur. <laughs> Şimdi sizi yakalama vakti. Gelin buraya bakalım çocuklar.
Evet arkadaşlar, ben de kamuflajlarımı giydim gördüğünüz gibi. Biraz askeri oldu yani üstüm. Gördüğünüz gibi her şey hazır. Fakir oğlum gidebiliriz artık. Yürü gidelim.
Birader bak var ya, böyle bir şey varsa ben çok korkarım abi.
Korkmayacağım fakir, korkmayacaksın. Gel. Hadi bismillah diyoruz ve dışarı çıkıyoruz. Şu meşaleyi de elime alayım arkadaşlar. Mermimizi yenileyelim. Şöyle mermimizi takalım. Hadi bakalım fakir. Yürü oğlum yürü. Lan oğlum The Mimicer nerede acaba ya? Merak ediyorum arkadaşlar. Vallahi merak ediyorum. Allah. Ha, lan bir şey gördüm orada. Aa, bir şey gördüm. Fakir kaç.
Birader kaç, birader kaç. Oğlum geliyor geliyor.
Gelin bakalım buraya. <laughs>
Aa, fakir, fakir geliyor. Aa, Allah, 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 Allah. Ateş etmem lazım. Ateş etmem lazım. Ateş etmem lazım.
Bana zarar veremezsiniz.
Lan fakir oğlum, kayboldu lan bu.
Birader hiçbir fikrim yok, hiçbir fikrim yok.
Lan zaten bir fikrin olsa var ya şaşırırdım. Of oğlum ne yapacağız bilmiyorum. Aha lan bir yerden sesler geliyor. Yakınımızda. Fakir yakınımızda. Gel gel gel, kaç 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 kaç. Buraya saklan, buraya saklan oğlum, çabuk gel.
Tamam birader tamam, geldim ama burada ne yapacağız?
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum ya. Aha vallahi bir değişik sesler geliyor fakir. Aha yemin ederim değişik sesler geliyor arkadaşlar.
Oha lan fakir, vallahi korkmaya başladım.
Korkma birader, ben senin yanındayım.
Yanımda mısın? Allah senden razı olsun fakir. Ne işe yararsın lan sen? Fakir oğlum sesi yakınımızdan geliyor.
Harbiden birader sesi dibimizden geliyor. Lan ne oluyor?
Ha, ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Yanımızda biri var sanki. Ha, arkadaşlar ne oluyor?
Sizi yakaladım. Görüşürüz.
Ne? Nereye görüşürüz? Lan! <coughs> Lan!
Birader <laughs> ne oluyor?
Size benimle uğraşmayın demiştim. <laughs> Şimdi mezar taşlarınızı bir koyalım bakalım. Evet, artık canlı canlı mezarda kalacaksınız. Tamamdır, bu tamam. Buna da koyalım. <laughs> Artık kaybolma vakti.
Yapma, yapma, olamaz. Ha, ne oluyor lan? Neredeyim ben?
Birader kalk. Oğlum kalk diyorum, kalk.
Lan neredeyiz biz?
Birader canlı canlı mezara gömülmüşüz oğlum. Şu halimize bak, ne yapacağız?
Lan ne mezarı oğlum? Ha? Obsidyen de kapatmış bir de. Ulan the mimicer, ulan the mimicer. Seni var ya yakalarsam çok kötü yapacağım. Fakir oğlum şunları kır. Yanıma gelmen lazım. Ah, hadi ah, şunu da kıralım. Şunu da kıralım. Senin oradan çıkış var mı kardeşim?
Yok birader, görmüyor musun yukarıyı? Obsidyen abi full.
Lan nasıl obsidyen? Buradan çıkış var mı? Abo burası da obsidyen. Oğlum kaldık lan burada. The Mimicer, beni duyuyorsan çıkart bizi buradan. Yalvarırım. Ne olur the mimicer. Yalvarırım diyorum sana. Yalvarırım. Yalvarıyorum. Ne olur fakir. Oğlum The Mimicker'ı bul. Yalvarıyorum lan sana.
Lan kalk birader, ne önümde eğilip duruyorsun ya? The Mimicer mıyım ben? Burada The Mimicer mı var ya? Kalk oğlum kalk.
Ha, tamam lan kalktım. Şuna bak ya, bir de burada ölüler var. Fakir üstü kazamıyoruz ya aşağı kazarsak?
Birader ne bileyim ben ya, sürpriz yumurta mı bu kaz?
Tamam lan bir aşağıyı kazalım. Aha lan aşağıda bir şey var. Bismillah. Allah lan. Oğlum fakir bu ne? Aa burada bir sandık var. Buraya gelmen gerek.
Geleyim mi, emin misin?
Lan gel gel hadi gel.
Tamam geliyorum birader.
Oğlum burada altın heykeller var. Şunlara bak, bunların hepsi altın heykel. The Mimicer neden bizi buraya hapsetti? Bir bildiği mi vardı acaba?
Bilmiyorum birader, bilmiyorum. Ulan bu sandıkta ne var?
Ne bileyim ne var oğlum, açılıyor mu, anahtarı mı var ya? Allah Allah. Aa sandıklar var lan burada. Vallahi sandıklar var. Arkadaşlar sandıklar var burada ama sandıklara bakabiliyor muyuz? Açılanlar var, açılmayanlar var. Bunlara bakalım abi. Burada bir yerde anahtar olabilir mi? Ulan nerede bu anahtar? Allah Allah, bu da açılıyor. Tamam bunda yok. Bunda var mı? Bunda da yok. Bunda da yok. Şuna hop, şurada bir tane. Aa buldum. Anahtarı buldum. Yemin ederim buldum.
Buldum mu lan? Hemen aç şu anahtarı hemen.
Tamam tamam. Hop Allah. Ne oldu? Açıyorum, açtım. Vallahi açtım fakir. Yemin ederim açtım. Ne var içinde? Gelişim iksiri mi? Dikkat, gelişim iksiri yazıyor.
Ne lan bu?
Birader Allah'ını seversen iç ne olursun.
Oğlum ya başıma bir şey gelirse?
Lan ne olacak, buradan çıkarız belki, hadi iç.
Tamam lan tamam, içiyorum. Hadi bakalım. Aa lan ne oluyor? Oyunuma bir şeyler oluyor. Aa fakir. Fakir oyunuma bir şeyler oluyor. Arkadaşlar şu an hiçbir şey yapmıyorum ben. Fakir kontrol edemiyorum. Kontrol ele aldı. The Mimicer mı bu? Ne oluyor? Fakir yemin ederim oyunum gitti. Oyunum gitti oğlum.
Lan birader iyi misin?
Oğlum oyunum gitti diyorum sana. Allah. Aa arkadaşlar. Aa başım dönüyor. Aa, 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 ne oluyor lan? Fakir geldim ben kendime.
Olamaz birader, bu halin ne?
Halimde ne var lan? Hı? Ne oluyor oğlum? İnanılmaz güçlü hissediyorum kendimi. Fakir. Aa arkadaşlar şuna bakın. İnanılmaz şeyler oluyor. Fakir buradan bizi çıkartacağım.
Çıkart ne olur çıkart birader.
Tamam tamam çıkartacağım. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim gördüğünüz gibi. The Mimicer'dan intikam almamı isteyenler videoyu beğensin. Kanalıma da abone olsun. Sizleri çok seviyorum. Hadi bakalım kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağ sol çıkışlar süper'de tıklayın. Tıkla tıkla tıkla. Ulan ne duruyorsunuz, tıklasanıza be. Hadi bakalım hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.